Herhalde çok azımız. O zaman bir insanı ölümünden yıllar sonra bile hala hatırlanır kılan nedir? Her yıl andığımız insanların farkı neydi ki? Hala onları özlemle anan insanlar var. Akınlar, Denizler, Mahirler ve onlar gibi pek çok insan neden hala anılıyor? Sanırım bu soruya cevap vermek için insanı biraz tanımak lazım. Ne gariptir ki insanoğlu çocukken karanlıktan korkar. Yetişkin olduğunda ise aydınlıktan. Çocukların karanlıktan korkması anlaşılır bir şeydir. Karanlık bilinmezliktir ve çocuk kendisini bilinmezliklere karşı savunmasız hisseder. Peki yetişkinler neden korkar, korkar aydınlıktan? Aslında aynı nedenden. Yetişkin insan alışkanlıklar edinen insandır. Alışkanlıklar hayatımızı kolaylaştırırlar. Bu anlamda yararlı ve faydalıdırlar. Ancak günümüzde hayatın kendisi bir alışkanlığa dönüştü. Pek çoğumuz alıştığı için yaşıyor. Mesela gün içinde ülkemizle ilgili kötü bir haber alırız. Bir siyasinin hiç onaylamadığımız bir sözünü duyarız. Yeni bir kanun çıktığını duyarız ve bunun ülkemiz için faydalı olmayacağını düşünürüz. Peki ya ne yaparız bu durumda? Aman der, geçer, üstüne düşünmemeye çalışırız. Hatta düşünen olursa çok düşünme bunları, kafayı yersin deriz. Hatta son moda şöyle söyleyelim, Silivri soğuktur deriz. Neden ama? Çünkü ülkenin, şehrin ya da hayatın kötü gittiğini düşünürsek değiştirmek için bir şey yapmak gerekir. Bu da alıştığımız hayatımızda değişikliklere neden olur. Değişim bilinmezlik demektir. Yetişkinler de tıpkı çocuklar gibi bilinmezliklerden korkarlar. Ancak Akınların bize hatırlattığı bir şey var. Hepimiz kocaman bir kara, kocaman bir karanlıkta yaşıyoruz. Gittikçe büyüyen, nefes alacak en ufak bir yer bırakmayan kocaman bir karanlıkta. Madem insanlar değişimden korkuyor, madem alışkanlıkları bırakmak zor, nasıl olacak bu değişim? Alışkanlıklarımız yararlıdır ama aynı zamanda bizleri olduğumuz yere bağlayan zincirlerimizdir. Dünyamızın, ülkemizin ve de şehrimizin içinde bulunduğu durum gittikçe dayanılmaz bir hal alıyor. Özellikle son yıllarda dünyanın her köşesinden birbirinden iğrenç haberler alıyoruz. Ülkemizde ise gelecekten umudunu kesen, böyle gelmiş böyle giden gider diyen insanların sayısı giderek artıyor. Peki böylesine bir karanlıkta, karanlıkta yaşamaya nasıl devam ediyoruz? Alışıyoruz. Vahşice öldürülen insanların videolarına alışıyoruz. Her gün taciz, tecavüz haberi duymaya alışıyoruz. Ve biliyor musunuz? Bu alışma hali hayal gücünün katilidir.
Ve hayal gücü ise tek özgürlük aracıdır. Bu karanlığa alışan insan düş görme yetisini kaybetmiş insandır. Düş kuramayanlar ise geleceği yaratamazlar. Değişim hayal gücüyle olur ve alışkanlık zinciri kırılmadan hayal kurulamaz. Akınlar, denizler, mahirler birer zincir kırandır. Bizler akınların nezdinde aslında hayal gücümüzü anıyoruz burada. Bu karanlığın bizden aldığı, almaya çalıştığı en önemli yetimizi, belki varlık nedenimizi. Bu yüzden düşbazları unutmuyoruz. Unutamıyoruz. Unutmak istemiyoruz. Bu fırtınada tek pusulamız onlar. Yıllardır içinde yaşadığımız bu tufanda yolumuzu bulmamız ancak hayal gücümüz ile mümkün. Düş kurabilmemiz için bize akınlar gerek. Düşbazlar, düş zincir kıranlar gerek. Umut edebilmek için direnmek gerek. Direnen düşbazları hatırlamak, yeni zincir kıranlar için hayal kurmak gerek. Yeni akınlar için akını anlatmamız gerek. Düş kurabilmemiz için, özgürlük için, zincirleri kırabilmek için.